Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ginkgo ve bugün sizlerle beraber kupada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen maça geçelim. Son maçlarda aşırı kötü oynayıp maçları kaybettiğim için kupa düştüm. O yüzden tekrar kupa çıkmaya çalışacağız. Bakalım, hemen maça geçelim. Evet. Maç başladı. Görmüş olduğunuz gibi X Y destesi oynuyorum. Adamın destesini öğrenmek için hafiften başlayalım. Hmm. Arkadan okçuları attım ki şövalyeye biraz destek atsın. Tomruk attı. Oo, öfkeyi de bastı. Küçük bir soldan baskı uyguladık. Çok fazla iksir harcadı. Bu hata savunursak çok karlı olacağız. Mükemmel. Basacağım önden iksirini. Mini pekkası yok. Tutarsa toksik baskı uygulamamız lazım. <laughs> İşte bu. İşte bu çok iyi oldu arkadaşlar. Bundan sonra full savunmaya yatacağız ve oyunu kazanacağız. Ama bunu nasıl savunacağım ben? Çok iyi. Okçuları güzel ayırdım ortadan. Goblinleri de böldük. Mükemmel. <laughs> Kötü, kötü, kötüsün oğlum. Eziksin lan. Oynama, bırak bu oyunu. Alev topu atacağım ki onu. Ne işime yaradı o şimdi? Yani ne işine yaradı o senin? Ezik herif seni. Bırak lan bu oyunu. Dünyanın en kötü oyuncususun oğlum. Hemen savunmayı eksiğe atalım. Toksik baskı yapıyorum ki adam... Ne oluyor oğlum? Güzel. Savunduk. Full savunmaya yatacağız arkadaşlar. Attım. Çok iksir beklettim ama. O şövalyeyi bırakırsa kuleye alır ama. Salak. Kuleyi aldım ki. Kuleyi <laughs> aldım. Sol kuleyi aldım. Bu adam harbi kötü arkadaşlar. O yüzden oynarken hiç
Treat me like white tees, don't get me dirty. Love, love, love on me.
sıkıntı. Lan ne yapıyorsun? Gerizekalı bu adam harbi mal. Şuraya bir alev topu G G V P.
İşte bu man. Sen var ya leşsin. Yes sir. Let's fucking get it. Ve bu şekilde adama hem toksik baskı yaparak hem de beklemediği anda saldırılar yaparak böyle sakince oynayarak oyunu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle siz de mükemmel oyunlar kazanmak istiyorsanız benim kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hemen kaldığımız yerden ikinci maça geçelim. HonDB. HonDB ne demek istedi acaba isminden bu adam? Bu ismi kurarken. Ananı avradını misledim. Yok, mislememiş. Okçular yeter mi acaba? Yetmeyecek. Biz de atak yapalım o zaman. Saldım onu. Çok iksir attı çünkü. Kuleye yetişmeyecek o. O yüzden bırakıyorum. Hafifçe sakin sakin arkadan arkadan çıkalım. Çünkü adam garip bir beyit destesi oynuyor. Hala destesini öğrenemedim. Ne bu? Hmm. Ona bir alev topu atacağım. Tomrukla ölür mü acaba? Ölür. Eyvah. Sıkıntı yok. Bir tanesi bir tanesi vurdu. <laughs> Hepsi vurdu ama olsun. Kötü attı. Güzel, bedavadan iki iksir aldık. Ona buzluğu tutturursam belki biraz vurabilirim. Vuramadık. Neyse, çok iksir attı. Şu an iksirde en az iki üç iksir öndeyim. O yüzden bu hatamda yakalayacağım onu. Önden prenses atacak. Bekletiyorum okçuları. Arkadan attı. Alev topu atalım. <clears throat> X'yi attım yine. Tesla'yı da attım. Bunda yapabileceği hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yakaladık adamı. İşte bu şekilde toksiklik yaparak da adama lan ne oluyor? Adama baskı uygulayarak da maçı kazandık. Yine mükemmel bir oyunun sonuna geldik.
Adam şu an psikolojik olarak çökmüş bulunmakta. Salak salak saldırılar yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu kadar kötü oynarsa alacağı ceza bu. Bir daha böyle karşımda bait deste meste oynamasın. Kötü herif sen, ezik sen. Leş. Bu maç çok kısa sürdüğü için bir maç daha atacağım. Diğer maçta görüşürüz. Evet, üçüncü maça da geçtik. Bu maçı da kazanırsam mükemmel bir şekilde bir tık kupamı yükseltmiş olacağım. O yüzden bu maç benim için çok önemli. Destesini öğrenmek için ortadan böldüm. Bomba kulesini bir tık kötü atmış olabilir. O yüzden X'yi attım. Zehir attı. Bu ne? Hmm, o zehir bir tık bedava hasara kaçtı. Ama yapacak bir şey yok. Bilmiyorduk destesini. Tesla'yı savunacağım. Çok kötü bir kasırga attı. Bunun geri dönüşünde X'yi kesinlikle atmam lazım. Çok iksir harcadı çünkü. Okçular öne düşmeseydi iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Şövalyeyi tutturursam çok iyi tutturdum. Yakaladık arkadaşlar ve hemen toksik baskımızı yaparak adamı oyundan soğutalım ve oyunu kazanmaya bir adım daha yaklaşalım. Yani artık bundan sonrası geri savunmaya yatış. G G V P. Tamam, yeter bu kadar. X'ini böyle atıyorum ki diğer kuleden zehir atamasın. Ortaya atarsak zehir atar ve kuleden hasar yeriz. Bu kötü bir zehirdi mesela şu an. Daha da yakalayamaz bizi. Destesini biliyorum bunun. Fazla atak yapabilecek bir kartı yok. Sadece madenci zehir yapabilir. Zehirini de leş leş attığı için kazandım arkadaşlar. Ben de alev topu çevireceğim ki zehir atarak sürekli hasarda öne geçmesin. Belki biraz daha geç atabilirdim ama sıkıntı yok.
Zehri yine kötü atıyor sürekli. Vur okçu, tüh be. Hasar da yaklaştı bayağı. Bunun madencisini tutturmam lazım yoksa kaybedeceğim. Güzel tutturdum. Buzunu da güzel attık. Alev topunu atıyorum hemen. Uf, bunu nasıl savunacağım? Zehri kötü attı. Abi nasıl tutturdu o şeyi ya? Alev topu atacağım ama tutturmam lazım madenciyi o yüzden. Şu an alev topuna çevirdim mi G G. Şeyimiz de var. Evrimli şövalyemiz de var. O bayağı tanklayacak. Tuttum. Buna alev topu atmak zorundaydım. Alev topu. Alev topu çevireceğim. Kazandık mı? Kazandık. İşte bu. İşte bu. Bu şekilde gerizekalı gerizekalı desteleri yenerim. Bir daha da karşıma çıkmasın. Neymiş? Meta destesiymiş. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.
Weezy out of here. Weezy out of here.